Aa, ablam yine minik Cabbar'ı başıma bela etti. Ha, şu sesten kafam patlayacak. Dayan Cabbar. Dayan Cabbar, o daha küçük. Pekala buraya kadar, ver şunu. Artık popit yok sana. Kafamı şişirdin. Al biraz kitap oku. Büyüyünce Zubal Kadir amcan gibi cahil olma. Ah, ablam nasıl katlanıyor buna? Bir, bir dakika. Ne? Bak bak bak, beni kandırabileceğini mi sanıyorsun ha? Ceza vakti. Al bakalım, hoşuna gitti mi ha? <laughs> Popit yasak sana. Yemek saati geldi mutfağa. Koca Cabbar'ın uğraştığı şeye bak. Uslu bir çocuk ol ve zıkkımlan, tamam mı? Popit yasak. Aferin. Aferin. Ben ikizleri izlemeye gidiyorum. Yeter lan yeter, sana popit yasaklamadım mı ben he? Aman tanrım. Evet, bugünkü videomuzun konusu Minecraft'ta bir gece hayatta kal. Olamaz, bu kadar hızlı mı? Ama uyursam kazanırım. <laughs> ne, ne olamaz, canavarlar var diye yatamıyorum. Pekala, biraz yargı dağıtalım. Benim adım Cabbar lan. İyi. Şimdi uyuma vakti. <laughs> Ne, yine mi? Gel buraya canavar. S- sen şaka mısın lan? Şimdi çok ciddi bir savaşa giriyorum. Ay, ah. <laughs> Havalıydım değil mi? Olamaz. Tabii git sülaleni getir. Vallahi getirdi. <laughs> Ha, getir demiştim değil mi? Gel buraya. Bakın bana bulaşmalıydınız. Ha, olamaz. Kes sesini. Aklıma bir fikir geldi. Hadi buraya da yetişin. <laughs> Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Neyse yatayım bari.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Çok yoruldum. Hadi ellerim. <laughs> Bir dakika. <laughs> Ben bir dahiyim. <laughs> Ellerimle yürüyorum. Çok garip bir terimdi. <laughs> Smaç.
Düşecek, düşecek, düşecek. Aa, nasıl?
Oley ben harika.
Hulusi.
Uy. <laughs> Ula bu da nedir, bu da Cabbar uşak elinden gelmeye girmiş. Ula ha, sakin ol, daha hamsi taklidi yaparım sana.
Benimle dalga geçmek ha?
Olamaz Cabbar, benim el büyütücü iksirim olmuş. Ha, ne olamaz. İki Cabbar, neler oluyor? Neden o iksiri yaptım ki?
Beyler sakin olun.
B- Ben sakinim.
Ayrılmayın.
Pekala, ne tarafa?
Bilmiyorum. Hah, çocuklar yalnız değiliz.
Ha? Bir dakika, bir havalandırma. Kaçış yolu olabilir. Hamsi bir, hamsi iki.
Hah. Ula bu da nedir? Olamaz.
Şuraya bakalım.
Ha?
Ha?
Olamaz, olamaz. Cabbar yardım et. Ula hamsilerin hoş geldin burada.
Yok artık.
O ses de neydi?
Bu, bu canavar da ne? Abdo kurtar beni Abdo.
Kurtuldum sanırım ama şimdi bittim.
Cabbar'ın heykelinin bu yoda boks topasıdır. Ya hak. Yumruk attım, hemen avı çekimi alıyorsunuz. Kış kış. <laughs> Bu çok eğlenceli. Al durun ha. Çekiç verdiler. Abi Cabbar da. Ha yine avı çekeyim. Hop hop. Oba. <laughs> Alttan tekme. Ve işte bu kadar. Ha yeni bölüm. Ha, olamaz. Ne yapacağım? Ha, kılıç.
İşte bu kadar. <laughs> Çok havalıydım. Bu oyun çok kolay. Aa, fikrimi geri alıyorum. Aa, aa, tamam evet.
Boss'a hoş geldin Osman.
La merhaba uşaklar. Şimdi size Minecraft'ta nasıl hapsi bulunur onu göstereceğim.
A few moments later.
Uy. Aa. Ula canım bir kalmış olamaz.
Yılların imposturu Pro Cabbar'ımız geldi. <laughs> Hulusi'nin aksine ben daha iyiyim. Hadi.
A few moments later.
Milattan önceki dedemin zırhı buydu. Ben Hulusi değilim.
Uy. Ula Osman uşağım. Benden kaçamazsın. Şunu izleyin. Ah. Mehmut.
Kamil, aa, Osman ne oluyor be? Hayır. E...
Demek Kezban'ın solduğu havadan soğusuna Kezban benim.
Ha Hulusi.
Ya Kamil impostor Kezban reple.
Dur.
Merhaba Haydar.
Cin misin lan sen?
Osman impostor.
Hop yakaladım. Her impostor öldüğü sevdiğini.
Ne dedi o? O Osman beni mi seviyor? Iy, en azından yaşıyorum. Aa!
Yetiştim. Uzaklaştım.
Ne?
Ne?
Hedef belli.
Uzaklaştım uzaklaştım. Hadi ama.
Şimdi yakaladım seni. İşte bu çok kolay oldu. Şimdi gemi ısmarlayayım.
Cabbar günü kurtaracak. Benden başkası impostor olamaz.
Gitmesin lan. Geçmişe döndüm.
Osman kapana kısıldı, teslim ol.
Ah.
Ne? Olamaz. Torbacı öldü dediniz, şimdi söyleyin onlara torbacı kral geri döndü. İzleyin. Vay canına, ondan olursa of muhteşem bir şey. Bekle beni Mehmut. <laughs> Z X'de. Z X'deymiş. Ha bir dakika, aklıma bir şey geldi. <laughs> Açılın.
Merhaba torbacı.
Yılların impostoru Cabbar'a meydan okuyorum.
Cabbar neredesin? <laughs> Zalimlerin korkulu iblisi Sayın Kamil Profesör falan. Senden daha güçlüyüm. Abdo iyi misin kanka? Neyse ambulans arayayım.
Ne haber Kamil? Aleti almışsın. Hele bir dakika. Ay, ay.
Geber! Ha?
Benden kaçamazsın Hulusi. Ee, bu da ne?
Ulan hamsiler aşkına bu da ne?
Hey çok sıkıcı bir gün. Keşke uçabilsem. Hey uçuyorum Kezban. Keşke görebilsen. Ha hey.
Ulan uşaklar bu kimin işiydi?
Kesinlikle benim değil.
Garip. Genellikle bu aptallıkları Zumbal Kadir yapardı.
Ne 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 ne. Ha, şimdi Zubal Kadir Thor olacağım. Hı? Hı? Lan kalksana. Hı. Mehmet bunu kaldırabilirsen sana istediğini vereceğim. Hı?
Asıl Thor benim. Yas. Ya.
Lan.
Ulan Necmettin uşak he? He?
Ölüm kaçınılmaz bir sanattır. Ya. Ölümcül çekiç vuruşu. Ben Thor Mahmut.
Ben de Kasyan'ı Abdo. Bir şey kalmadı elinde. Şimdi yumruklar konuşacak. Ha?